Bu tür denetimlerin sıklaştırılması gerektiğini düşündük. Zaten kazaların önlenmesinin ana unsuru da kolluk kuvvetleri açısından denetimi arttırmak değerlendiriyoruz. Bu anlamda merkezden Trafik Daire Başkanımız da gelerek bize katkı sundu, destek verdiler. Kendilerine geldikleri için teşekkür ediyoruz. Hem bakanlığımız, hem İçişleri Bakanlığımız, hem Emniyet Genel Müdürümüz, hem de taşrada illerimiz, tüm illerimiz, seksen bir vilayetimiz bu konuda alarma geçmiş durumda. Gereken tüm önlemleri alacağız. Can ve mal kaybının önlenmesi adına ne gerekiyorsa onu yapacağız. Bu konuda kararlıyız. Ee, devletimiz ve bakanlığımız iradesini koydu. Dolayısıyla bizim halkımızdan, özellikle trafik üzerinde seyreden tüm şoför arkadaşlarımızdan mevcut denenmiş trafik kurallarına, evrensel trafik kurallarına mutlaka ama mutlaka uymalarını bekliyoruz, istiyoruz. Bu anlamdaki denetimlerimizde sıklaştırılacağını bilmelerini istiyoruz. Halkımızın ve şoför arkadaşlarımızın özellikle trafik kurallarını azami seviyede riayet etmelerini bekliyoruz. Bu anlamda tüm halkımızı bilgilendirme anlamında şimdiden uyarıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkanıma geçelim isterseniz.
Teşekkür ederim. Ee, bugün burada e, tüm Türkiye'de yaptığımız yük ve yolcu taşıyan araç denetimleri için geldik bugün İstanbul'a. Denetleyen arkadaşlarımızı yerinde gördük. Ben özellikle şunu belirtmek istiyorum. Yine az önce Sayın Müdürümüzün bahsettiği gibi İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü olarak yollarda insanlarımızın can ve mal güvenliğini korumak için tüm denetimle ilgili tüm tedbirleri en üst seviyede alıyoruz. Bu kapsamda özellikle araç durdurarak ve seyir halinde, hatta hava araçlarıyla, helikopterle, drone'la denetimler yapıyoruz. Biliyorsunuz özellikle yük ve yolcu taşıyan araçlar denetim açısından çok daha fazla önem arz ediyor. Yolcu taşıyan araçlar çok sayıda canı aynı anda taşıması, yük taşıyan araçlar kütlelerin büyük olması nedeniyle çarpışmalarda çok daha fazla güç aktararak insanların ölüm ve yaralanmasına sebep olması nedeniyle denetlenmesi özel önem arz eden araçlarımız arasında. Bu nedenle de biz buna ayrı bir önem veriyoruz. Tüm Türkiye'de hem aynı anda ortak denetimler hem de yerelde ayrı ayrı seyir halinde ve durdurarak denetimler yapıyoruz. Konya'da da bu iş için geldik ve arkadaşlarımızın bunu titizlikle yaptığını müşahede ettik. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Vatandaşlarımıza da bir iki kelime söylemek istiyorum izninizle. Evet, bu trafik kuralları bildiğiniz gibi denenmiş ve bunun sonucunda ortaya çıkmış kurallar. Lütfen sevdiklerinizin gözünü yolda bırakmayın. Trafik kurallarına uyalım ve sağlıkla, sıhhatle varacağımız yerlere ulaşalım diyoruz. Teşekkür ederim.